Bugün de çok heyecanlıyız çünkü uzun yıllar sürüncemede kalmış bir projenin paydaşı olacağız Beylikdüzü Belediye Başkanlığımızla birlikte. Ee, örnek bir işe imza atacağımızı ve Gürpınar Mahallemizin siteler bölgesinde ciddi bir hareketlenmeye, olumlu anlamda ciddi bir hareketlenmeye sebep olacağımızı inanıyoruz.
Gürpınar Siteler Bölgesi birinci Etap Kentsel Dönüşüm Projesi'nin iyi niyet protokolünü imzalamak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gürpınar'ımız, Gürpınar'ımız için, İstanbul'umuz için, Beylikdüzü'müz için gerçekten çok kıymetli bir gün, önemli. Yıllardır uzmanların söylediği gibi İstanbul deprem gerçeğiyle yüz yüze. Ancak bir irade ortaya koymak mümkün. Depremi tamamen ortadan kaldır-, kaldırmamız mümkün değil belki ama doğru bir planlama ile mal ve can kayıplarını aza indirmemiz mümkün.
Dostlar, Gürpınar'daki bu konuyu o mahalleyi gezdiğimde, özellikle siyasi görevimde, belediye başkanlığı öncesindeki siyasi görevimde gezdiğimde şok olduğum yapılardan. Çünkü dışı yeni sistemle mantolanmış, boyanmış, tabiri caizse makyajı yapılmış binalar. Ama içine girdiğinizde, yapıların statiğine baktığınızda, betonarmesine baktığınızda aman Allah'ım, Allah korusun. Bahsettiğimiz yerde on beş bine yakın insan yaşıyor. Yani bahsettiğimiz yerde iki yüz altmış daire değil konu. Büyük bir mesele, büyük bir alan. üç binin üzerinde konut. Bugün hem Kiptaş'a hem belediyemize, Beylikdüzü Belediye'mize teşekkür ediyorum. Yarım kalan süreci, e, tamamladılar. Allah utandırmasın, sonucu önemlidir. Bugünkü imzalar sadece bir motivasyondur. Hızlıca bitirilmelidir.